Lütfen istirham ediyorum. Dinleyelim.
Her gün kadın cinayetlerinin olduğu, öldürülmelerin normalleşmeye çalışıldığı bir ülke haline geldik. Muğla'da Pınar Gültekin'in kanımızı donduran cinayet haberinin ertesi günü İstanbul'da Bahar Ö, Diyarbakır'da Mücella D'nin kocaları tarafından öldürülmesini içimiz kan ağlayarak öğrendik. iki bin on sekiz yılında dört yüz kırk, iki bin on dokuz yılında dört yüz yetmiş dört, iki bin yirmi yılının ilk altı ayında yüz kırk altı kadın en sevdikleri insanlar tarafından katledildiler. Kadına karşı şiddetin insan hakları ihlali ve ayrımcılık türü olduğunun altını çizen altı bin iki yüz seksen dört sayılı İstanbul Sözleşmesi'ni yok etmek isteyenler öldürülen kardeşlerimizin sorumlularıdırlar. Kadınlarımız haklarını aradıkça en yakınları, en yakınları tarafından şiddet görüyor, öldürülüyorlar. Tüm kadınlarımızın her türlü şiddete karşı korunduğu bir ülke olana dek mücadelemiz devam edecektir. Kadınlarımızın adlarını cinayet haberlerinde duymak istemiyoruz.
Kadınız, haklıyız, yaşayacağız. Kadınız, haklıyız, yaşayacağız. Kadınız, haklıyız, yaşayacağız.
Atatürk, ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın diyerek Türk kadınını yüceltmiştir. Bugün kadınlarımızın, kızlarımızın tabutlarda omuzlar üzerinde yükselmesini izleyen sorumluların sorumluluklarını derhal yerine getirmelerini istiyoruz. Kardeşlerimize ölüme layık görenler yok oluncaya kadar haklı mücadelemize devam edeceğiz. Yaşamak hakkımız, söke söke alacağız. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Yaşamak Kadınız, haklıyız, yaşayacağız. Kadınız, haklıyız, yaşayacağız. Kadınız, haklıyız, yaşayacağız.
Teşrifleriniz için çok teşekkür ederiz. Basın, basın açıklamamız burada bitti. Sağ olun.